Neymar kendisinden daha yetenekli 5 ismi açıkladı. İki büyük oyuncuyu listeye almadı ve iki sürpriz isme yer verdi. Neymar'ın oyun tarzını diğerlerinden ayıran nedir? Cevap basit. Tekniği ve yeteneği. Buna top sürme kabiliyeti ve ustalıkla sergilediği hareketleri de eklemek gerekir. Bu yönüyle futbolda referans noktasına dönüşen Neymar'dan daha yeteneklisini bulmak oldukça zor. Ne var ki bunu yapmak bu defa zor olmayacak çünkü o isimleri bize Neymar'ın kendisi verdi. Seçtiği bazı isimler sahadaki yeteneğini bize gösteremediği için oldukça şaşırtıcı. 5. Thiago Alcantara. Neymar, Liverpool forması giyen İspanyol oyun kurucu Thiago Alcantara'yı teknik olarak kendisinden daha yetenekli oyunculardan biri olarak görüyor. Anlaşılan Neymar, 2019-2020 sezonu Şampiyonlar Ligi final maçında Thiago'nun kendisine yaşattığı hezimeti unutamamış. Ne de olsa İspanyol yıldız Bayern Münih ve Paris Saint-Germain arasındaki final karşılaşmasında maçın adamlarından biriydi. 4. Marco Verratti. Sakatlıklar nedeniyle pek fazla teknik yeteneklerini gösterme imkanı bulamayan Verratti, yine de sahada topla kurduğu güçlü ilişkiyi ve sihirli hareketleri sık sık sergileyen bir oyuncu. Verratti, Neymar'ın Paris Saint-Germain'den takım arkadaşı olduğu için oyuncunun yeteneklerini biz sıradan izleyicilerden daha iyi gözlemlemiş olmalı. 3. Eden Hazard. Taraftarların hafızası sadece mevcut sonuçlara dayalı olsa da oyuncular karşı karşıya geldikleri rakiplerinin yeteneklerini unutamazlar. Nitekim Neymar da son iki sezon sakatlıklar nedeniyle fazla süre alamamasına rağmen Belçikalı'nın asıl yeteneklerini ve Cristiano ile Messi'nin halefi olduğu gerçeğini unutmamış. 2. Kevin De Bruyne. De Bruyne tekniğinden ziyade parlak oyun zekası ve oyun yaratma yeteneğiyle ünlü olabilir. De Bruyne tekniğinden ziyade parlak oyun zekası ve oyun yaratma yeteneğiyle ünlü olabilir. Ancak Neymar, Belçikalı oyuncuda büyük bir teknik yetenek görüyor ve onu kendisini bile geride bırakanlar listesine ekliyor. De Bruyne de Neymar'ı övme konusunda fırsatı kaçırmıyor. Şampiyonlar Ligi'nde karşı karşıya geldiklerinde şunları söylemişti. Karşılaştığım en iyi rakip mi? Kesinlikle Neymar. 1. Lionel Messi. Otomatik cevap, daha doğrusu içinde daha iyi ifadesi geçen herhangi bir soruya Neymar'ın vereceği cevap. Çünkü Barcelona'dan ayrılmasına rağmen Brezilyalı'nın Messi ile ilişkisi hala çok güçlü. Hatta medyada yer alan haberlere göre tekrar birlikte oynamak için Leo'yu Paris'e gelmeye ikna etmek için uğraşıyor. Messi kesinlikle ve her açıdan en iyi oyuncu. Kanıt ortada. Bütün kulüpler onu istiyor ve tüm oyuncular onunla oynamak istiyor. Neymar bazı isimleri unuttu mu? Örneğin Portekizli bir isim ya da Verratti gibi Paris'te beraber oynadığı Fransız pasaportlu bir futbolcu. Siz de dünyanın en yetenekli 5 oyuncusuna dair görüşlerinizi bizimle paylaşın.